Spor çocukların bedensel gelişimi için önemli olduğu kadar aynı zamanda hastalıklardan korunmalarına da yardımcı olur. Biz sabahları güne sabah sporuyla başlıyoruz. Yoga ve zumbayı bir branş dersi olarak değil de bir hayat tarzı olarak uyguluyoruz. Çocuklarımızla birlikte her sabah kahvaltıdan sonra mutlaka spor yapıyoruz. STEM, dört önemli ana disiplin olan fen, teknoloji, matematik ve mühendisliğin baş harflerinden oluşan bir disiplindir. Bu dört ana disiplin çocuklara günlük hayatın matematiğini öğretmekte ve sorunlarına çözüm bulabilmekte büyük oranda yardımcı olmaktadır. Akıl ve zeka oyunları bilgi gerektirmeyen, ipuçlarına dayalı, yaratıcı düşünmeyi destekleyen bir eğitim metodu olarak kullanılmaktadır. Çocuklarda sorunlarla başa çıkma, yenilgiyi kabul etme ve yeniden başlayabilme cesaretini bulma anlamında da bize destek olmaktadır akıl oyunları. İnsanlar altı yaşına kadar elektronik ve manyetik bir kaydedici gibi çok yüksek hafızalarda kaydetme yeteneğine sahiptir. Bu yüzden yabancı dil öğrenimi için ilk altı yıl insan hayatında çok önemlidir.
Biz sanat ve sanatçı dostu bir okul olarak okulumuzda sanat branş derslerinde hem sanatçıların hayatını tanıyoruz, hem branşları inceliyoruz, hem de bunun yanı sıra ahşap boyama, seramik boyama, ebru gibi sanatları da çocuklarımıza öğretiyoruz.